Bir kişiyi daha bırakıyorlar. Tamam.
Bakın, bakın isterseniz.
Arkadaşınız geliyor olabilir. Bekleyin.
Eğilin, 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 eğilin.
Arkadaşlar, rehine
Arkadaşlar eğilin.
Boynundan, tut boynun şeyinden. Eğilin birazcık Demet Hanım kafanızı. Oraya gidene kadar da eğilin. Evet.
Tamam, Çıkıyor.
bağır çünkü bağır.
Tamam, birini daha bırakıyorlar. Evet, evet, evet. Arkadaşınız on bakın.
Kalkın hanımefendi.
Tamam. Durun, durun, sakin, sakin, sakin.
Arkadaşınız
Eğil, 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 eğil. Silah var. Silah var, eğil, eğil, eğil.
Hayır değil, arkadaşım o değil.
Arkadaşım.
Sakin, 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 sakin.
Sakin olun.
Sakin olun. Bakın, sakin olun, sakin olun, sakin olun. Arkadaşınız bu bayan mı? Bu bayan mı?
Gel. Gel, gel, gel. Demet Ayşe Melike içeride. Gel, gel. Gel merak etme, gel, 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 gel. Allah sizin cezanızı niye yapıyorlar? Allah seni kahretmesin. Biz tamam, korkma, korkma, korkma. Korkma. Korkuttunuz. Çok korkuttunuz. Gel. Ay tövbe.
Sen yaptın bunu. Allah seni kahretsin. Tamam, sonra kızarsın. Sonra zaten çok kötü şeyler yapacak bana, görüyorum. Ay çok kötü şeyler. Ay siz kefilsiniz, hepiniz beni Bundan sonra başıma bir şey gelirse.
Su verin.
Buradan dublaja gidelim.
Dök yüzüne, dök, yıkasın, yıkasın.
Ay kafamdan aşağı dökecek şimdi.
Dök, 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 gel, gel. Bana da yap, bana da. Bana da yap.
Yapma.
Bak vallahi bak. Senin, bak ben bunu hak ettim. Ben bunu hak ettim. Çok korkuttunuz kızı. Ay ama bana böyle demediler. Çok rahattır, hiç panik olmaz dediler.
Evet. Melike var.
Evet, bir de arkadaşım vardı, ona güvendik.
İstanbul'un göbeğinde insanlar elinde silah.
O kadar da Seni yerim ben. Ay canım benim.
Havada eğilin eğilin diyorum.
Şu
Çıplak ayak içeride.
Topukluyu kocaman diye.
Eğil, eğil, eğil.
Eğilerek, Durun, tamam, tamam.
Şeridi bağ. Arkadaşlar sakin.
Tamam, burada durabilirsiniz. Gelin. Hanımefendi.
Durduk. İndi ve ben o sırada maskeyi ve maskeleri ve silahları gördüm girerken.
Yat, yat. Yerdekiler 5 dakika vaktiniz var.
Hani filmlerde görüyoruz ya, arabadan kendini hani yuvarlanıp atıyorlar. O filmler yararlıymış. En komiği yani komik de değil de dehşeti. Özel tim gelecek dedi, onlar geldi. Başlıyoruz dedi 5 dakikaya. Ben orada olsam ne olur yani, içeride kız içeride yani.
Tamam, başlatıyoruz operasyonu.
Arkadaşım içeride.
Kafanızı kaldırmayın. Hiç kimse kafasını kaldırmasın.
Demet geldi hala da ben de tesadüfen yani o da nasıl oluyorsa içeride. Ve şey diyorum yani hani o şok yaşıyor. Arkadaşım içeride demişim ona. Gel gel gel. Demet Ayşe Melike içeride gel gel. Gel merak etme gel gel gel. Gel. Allah sizin cezanızı. Niye yapıyorlar? Bu salaklığın çok aramızda. Çok aramızda. Çok aramızda.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.